Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda hem Bitcoin'den konuşup hem de holder olmak neden önemli? Yani neden holder olmalıyız ve bir holder nasıl bir yol izlemeli? Bugün bunu konuşacağız. Holder olmak, hold etmekten, hold'dan gelir. Yani uzun vade tutmaktan. Holder olmak demek bir coin'in holder'ı olmak. Misal ben bir Ripple holder'ıyımdır. Elime para geçtikçe Ripple'ı toplarım. Ripple'ı hold ederim. Yani uzun vade. Bu uzun vadedeki kasıt bir yıl, iki yıl, beş yıl, yedi yıl tutabildiğim kadar uzuna tutmak. Buna elinizde bir coin'i çok uzun süre tutmaya hold etmek denir. Ve de bir coin'in işte Ripple'ı topluyorsanız siz Ripple holder'ısınızdır. Bunun genel açıklaması bu şekilde. Peki holder olmak neden önemli? Buraya bir hikaye ile girmek istiyorum. Geçenlerde okuduğum bir kitapta şöyle bir hikaye vardı. Ortada görünen gerçeklik. Başlangıç böyle küçük kısa bir hikaye. Bir hırsız bir evde bir zarf, bir mektubu saklar ve polisleri çağırır. Hikaye bu ya. Zarfı bulmalarını ister. Polis evi talan eder ama zarfı bulamaz. Çünkü zarf ortada, masanın üstünde herkesin görebileceği yerdedir. Ortada olduğu için, saklanmadığı, gizlenmediği için hiç kimse o zarfın aradıkları zarf olduğunu düşünmez. Bunu anlatma sebebim şu. Ortada bakın şu an yüz kat, iki yüz kat hayaller olan, elli kata ulaşmaya çalışan birçok insan var. Birçok yatırımcı var sevgili dostlar. Ama bu elli katı yapacak coinler de var. Ama ortada durur bunlar. Görmek marifet ister. Birçok kişi elli kat, yüz kat yapabilmenin yolu kıyıda köşede kalmış, unutulmuş, hiç kimsenin bilmediği coinler peşinde koşar. Birçok kişi airdroplara gider. Birçok kişi launchpad'lere gider. Birçok kişi adı sanı duyulmamış borsadan abidik gubidik coinler almaya çalışırlar. Ve bunların elli kat, bunların yüz kat yapılacağı düşünülür.
Yapan da vardır, yapmayan da çoktur. Ve bunlar çok risklidir. Ortada görünen masanın üstündeki zarfta ise aslında herkesin az çok duyduğu ya da bildiği coinlerdir sevgili dostlar. Yine bunu her yayınımda örnek gösteririm. Solana. Solana çıktığında üç dolardı sevgili dostlar ve herkes de Solana'yı biliyordu. Birçok kişi de Solana'yı üç dolardan alıp bir dolarda sattılar. Çünkü coin bir dolara düşmüştü. İşte o mektup, o zarf gibi ortadaydı Solana. Çünkü üç dolarda işte yeni bir ağ kuracaklarını, aynı bir Ripple gibi, bir T R X gibi olacaklarını ve daha iyisi olacaklarını beyan etmişlerdi. Tabii o dönemde hem Bitcoin düştü ki tarih iki bin yirmilerden, iki bin on dokuzlardan bahsediyorum. Bu yakın bir zamanda olan bir olay değil. Herkes Solana mağduruydu. İşte Solana yaktı bitirdi, üç dolardan bir dolara düştü diye. Ve ortada duran bu zarfı hiç kimse görmemişti arkadaşlar. Coin evet üç dolardan bir dolara düştü. Sadece gören belli birkaç kişiydi. Yani bunlar da holder. Solana holder'ı olan kişilerdi. Ve bunları çok zengin etti. Çünkü o holder'lar üç dolarda toplamaya başladılar. Sonra bir dolara düştü, toplamaya başladılar. iki dolara çıktı, toplamaya başladılar. Bu süre altı ay sekiz aylık gibi bir süreydi. Ve sonrasında ne mi oldu? Tam bir buçuk yıl boyunca bu holder'lar hiç satmadı sevgili dostlar. Düşünsenize, bu kalemi üç dolarda aldım, iki dolarda aldım, bir dolarda aldım. Artık benim ortalamam iki dolar. iki dolardan üç dolara çıktığında paramı kurtarmak için satış yapayım. Hayır, yapmadım. beş dolara çıktı, satmadım. Ya benim on bin liram yirmi bin oldu, satayım, yapmadım. Holder olmak demek resmin büyüğünü görmek demektir. Hani gidip de yüzde on peşinde koşmak, yüzde yirmi peşinde koşmak demek değildir. Ayrıca holder olmak demek ya sizi çok zengin eder ya da buraya koyduğunuz parayı yok eder. Ortası yoktur. Tabii ki burada birazdan bazı teknik detaylara değineceğim sevgili dostlar. Ayrıca holder olmak demek akıllı ve bu işi yapmasını bilen kişi için çok büyük bir fırsattır. Ama nasıl? Kenarda yüz bin lira paranız var diyelim. Bunun hepsini gidip de Ripple'a, bakın ben Ripple'ı çok severim. Çok büyük beklentim vardır. Ama gidip de yüz bin lirayı Ripple'a koyup üç ay sonra o yüz bin liraya ihtiyaç duyacaksanız, hayır. Bu ne holderlıktır ne de yatırımcılıktır. Her zaman şunu söylerim. İhtiyacın olmayan on bin lirayla gir. Emin ol çok kazanırsın. İşte Solana örneği.
iki yüz elli kat on bin lira yatırım yapıp, hani bırakın iki yüz elli katı yüz katını sattığını düşünün. on bin lirayla giren birinin bir, bir buçuk yılda bir milyon parası olmuştur. Ve tarih iki bin yirmi, iki bin on dokuz, iki bin yirmi bir aralığından bahsediyorum. Yani o dönemin parasıyla konuştum. Yani burada anlatmak istediğim, holder'ın en büyük silahı ihtiyacı olmayan paradır. Paranın büyüklüğü, küçüklüğünün bir önemi yoktur. Zaten önümüzdeki günlerde bir yayın hazırlamak istiyorum. Bu yatırımcılıkla ilgili. Çünkü kriptoda çok fazla yanlış bilinenler var. Bunları da hani düzeltmek. Birçok kişinin de yanlış yaptığı yer burası. Çok büyük paran varsa para kazanırsın. Yatırımda paranın büyüklüğünün, küçüklüğünün bir önemi yok. Akılın önemi var. Duygu yönetimi var. Eğer ki siz duygunuzu yönetirseniz Solana gibi bir coin'i yakalarsınız. iki yüz kata sattığınızda bakın iki milyon paranız var. Bir yıl sonrasında iki milyon. iki milyonla yeni bir pozisyon açtığınızda, bunu beş kata sattığınızda bakın on milyonunuz var. Burada yeter ki duygunuzu yönetin. Holder'lığın ne olduğunu öğrenin. Sonraki holder'lar için en büyük risk nedir? Gidip de bir coin'in delist olması. Bu holder'ın delist demek holder'ın düşmanıdır arkadaşlar. Bu yüzden de bir holder bir coin'e yatırım yapacağı zaman, yani o coin'in holder'ı olacaksa ilk araştıracağı şey delist edilme ihtimali. Bunun için de gidip de işte adı sanı duyulmamış coin'lerden uzak durur. Bakın bu önemli bir detaydır. Şu an piyasada hele YouTube kanallarını gezdiğinizde sizleri acayip gaza getirirler. Bilmem ne coin'i var, alın zengin olacaksınız. elli x'lik sepette yüz x'lik şunu yapacağız. Ama coin'lere bakarsınız, dediği coin'i bir araştırırsınız. Tayland'daki bir borsanın hiç kullanılmayan bir coin'i. Şimdi parayı zaten buradan oraya göndermek hadi bir dert. Yani parayı önce bir borsaya yatır, oradan oraya transfer et. Ettiniz, hesap açmak bambaşka dert. Açtığınız coin üç ay sonra delist edildi. Bu holderlık değildir sevgili dostlar. Holderlık ayağının yere sağlam basması demek. Hani konti garanti. Dedim ya az önce, bakın ben bir Ripple holder'ıyım. Ama bir Shiba holder'ı değilim. Bir Pepe'nin peşinden koşmam. Bir Luffy'nin e, to- coinlerini toplamam. Neden? Risk çok. Yarın bir gün Shiba delist edilse benim paramdan ziyade altı aylık emeğim gidecek. Belki ben Shiba'yı altı ay topladım. Emeğime yazık. İşte holder olmanın mantığı bu. Zaman. Holder'ın sermayesi zamandır sevgili dostlar. Hani burada Ahmet abimiz her ay bin lirayla Ripple toplar ya da A coin'i toplar. Mehmet abimiz yüz bin lirayla toplar. İkisinin de aslında önemli olan en büyük silahı para değil, zaman. Mehmet abi burada yüz bin lirayla topladı her ay ama üçüncü ay pes etti. Ama Ahmet abi her ay düzenli on lira, on bin lirayla topladığında Emin olun ki Ahmet abi Mehmet abiden çok büyük para kazanacaktır. İşte holder olmanın kuralı bu. Birincisi sermayeniz zaman, ikincisi düşmanınız delist. Bu iki şeyi kavradıktan sonra, bu iki kuramı kavradıktan sonra geriye sadece tek bir şey kalıyor. Doğru coin. Doğru coin ne biliyor musunuz? Bu masadaki zarf işte sevgili dostlar. Biz de bunun için bir katılda yeni bir bölüm açmaya karar verdik. Holder bölümü. Burada yüzde on, yüzde yirmi peşinde koşmak değil, x iki peşinde koşmak değil. Burada tamamen holder yönetimi. Bir coin'i bir ayda satmak da değil bakın sevgili dostlar. Örnek veriyorum, bir A coin'ini misal vereyim. altı ay boyunca toplamak. Bu ne demek? Birden aldık coin bir buçuğa çıksa da alacağız. ikiye çıksa da alacağız. iki buçuğa çıksa da alacağız. O coin on dolara geçip yirmi yirmi beş dolarlara gelene kadar biz alacağız. Şu an bir dolara, bir dolar civarında olan takip ettiğim bir coin var. Bunun holderlığını yapmayı düşünüyorum. Ve kendim toplarken de katıl bölümümüzdeki o holder bölümünde bu coin'i paylaşacağım. Gün gelecek her hafta bir coin tanıtacağız. Gün gelecek iki haftada bir coin tanıtacağız. Ama önemli olan biz iki bin yirmi beşin sonuna geldiğimizde ya da ortalarına geldiğimizde, bu ne demek? iki bin yirmi dördü bitirip iki bin yirmi beşe giriş yaparken elimizde ortalama bir yıl içerisinde on beş yirmi tane coin olmuş olacak. Holder'ını yaptığımız, o da en fazla, hani fazla fazla söylüyorum. Aslında bu şey gibi, altcoin sepeti gibi düşünebilirsiniz ama biraz daha farklısı. O coin'e holder olmak demek, şöyle bir örnek vereyim. Bir spor kulübüne üye olmak gibi düşünebilirsiniz. Üye olduğunuzda bir ay sonra üyeliği bırakıyor musunuz? Hayır. Bir Galatasaray'a üye oldunuz diyelim. Ya da bir Beşiktaş Spor Kulübü'nün üyesisiniz. Ne yaparsınız? Gidebildiği yere kadar, hayatınızın, ömrünüzün, imkanlarınızın yettiği kadar üyelik yaparsınız ya. Bu da, bu holder bölümü de işte böyle. Biz A coin'ini toplamaya başladığımızda bu haftada da A coin'ini alacağız. Öbür haftada da A coin'ini alıp, anlatıp, o coin'le ilgili gelişmeleri anlatıp, mantık bunun üzerine. Peki bu piyasada sadece holder'lık mı? Bakın işte bu da yanlış. Neden? Kripto evet çok yüksek kazançlar vaat eder ve kazandırır da. Düşünsenize üç ay önce on dokuz bin olan Bitcoin şimdi yirmi bin. yüzde yüz kar iki ayda, üç ayda ya da daha önce paylaştığımız M D T iki haftada, üç haftada yüzde doksan kar. Bakın banka bile yüzde kırk, yani şu an en yüksek seviyesinde yüzde kırk, yüzde kırk beş faiz verirken kriptoda yüzde doksan, yüzde yüz kar alıyorsanız tabii ki bir risk vardır sevgili dostlar. İşte bu yüzden sevgili dostlar kripto piyasası risklidir.
yüzde doksan bir şey kazandırıyorsa haliyle risk vardır. Bizim de bu yüzden işte holder bölümümüz var. Holder bölümüyle beraber holder bölümüne kayıt olan dostlarım X ikiyi de görecekler. Yani X ikiyi hedeflediğimiz coinleri de görecekler. Katıl bölümündeki yüzde yirmi, yüzde otuz peşinde koştuğumuz coinleri de görecekler. Mantık şu. Sizin bir yirmi bin lira, on bin lira, yüz bin lira sermayeniz mi var? Bir kısmıyla hold yapın. Diğer kısmıyla alsat yapın. Bu coin'e ona aldınız, on ikiye sattınız. on iki bin lira paranız mı oldu? iki bin lira karınızı hold'a yatırın. Sonrasında tekrar alsat yaptınız, dört bin lira karınız mı oldu? Holder, hold coinlerini toplayın. Ben boğa sezonunda hep şöyle bir cümle kullanırdım. Kar cebe yakışır diye. Bakın farkındaysanız bu cümleyi artık kullanmıyorum. Neden biliyor musunuz? Önümüzde bir buçuk yıllık bir sezon var. Bu bir buçuk yıllık bir sezon muhteşem bir para kazandıracak arkadaşlar. Bir buçuk yılda. Biz kar cebe yakışır politikamızı, ki bu cümleyi YouTube'a öğreten benim, YouTube'daki birçok YouTuber bile bu cümleyi benden duymuştur, benden öğrenmiştir. Ve şu an biz bu cümleyi kullanmıyoruz. Şu an biz para kazanma dönemindeyiz ve bir buçuk yıl boyunca BYİNAN ailesi olarak çok ciddi paralar kazanacağız. Ve bu kazancımızı da işte holder'la, hold bölümümüzle katlaya katlaya gideceğiz. Bazen burada özellikle şunu da belirteyim. Burada paylaşacağım coinler duyulmamış coinler, kenardaki coinler değil. Herkesin bildiği coinler olacak. İşte o masanın üstündeki zarf gibi. Herkesin bilip, herkesin duyup ama birçok kişinin o coin'i hold etmesi aklına gelmediği o coinler olacak sevgili dostlar. İşte bizim katıl bölümünün amacı bu ve sizler de sevgili dostlar kendiniz de holder olarak yapabilirsiniz ki muhakkak yapın. Yani bir tarafınız holder olmalı, diğer tarafınız alsatçı olmalı. Alsatta kar edebilirsiniz, zarar edebilirsiniz. Zarar ederseniz oturur beklersiniz. O ana sermayeniz geldiğinde tekrar alsat yapar. Alsat yaptığınızda karlarınızı hold'a atarsınız. Ve bu şekilde bir buçuk yıl boyunca düzenli bir alımla ve satımla, yani pozisyonlarla sizin bir buçuk yıl sonraki sermayeniz bugünkü sermayenizin kat be kat üstünde olacak. Bugünkü yayınım bu şekildeydi sevgili dostlar. Holder'lığın önemine vurgu yapmak istedim. Çünkü herkes alsata kilitlenmiş durumda. Birçok kişi holder'ın ne olduğunu bilmiyor, holder'ı önemsemiyor ama ortada, yani bu şey gibi, orada da çok büyük hazineler var ama kimse bunu göremiyor. Ya da çok az insan görüyor. Ben hem katıl bölümündeki holder'ı bu yüzden açtım, hem de sevgili dostlar sizlere holder'lığın önemini anlatmak istedim. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.